Evet sayın izleyiciler, bugün yolumuz Osmaniye ili Bahçe ilçesinde Örencik Köyü Muhtarı Hüseyin Arslan'a Bahçe ilçesinde randevulaştık. Muhtarımıza soruyoruz. Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Dört dönem.
Dört dönemdir muhtarsınız.
Evet.
E, dört dönemde karşınız, her seçimde karşınıza aday çıktı mı efendim?
Birinci dönemde çıktı, ondan sonra çıkmadı.
Birinci dönemde çıktı, diğer dönemlerde çıkmadı. Halk sizi tercih etti.
Evet.
Efendim bu köyümüze ne hizmetler yaptınız? E, halk sizi dört dönem tercih etti. Yani birinci dönemde ne hizmet yaptınız? Ondan sonraki dönemde karşınıza aday da çıkmadı efendim.
Birinci dönemde yol, su, içme suyu, sulama suyu boru, döşeme işleri.
Evet.
Artık geri tekrar son dönemde bu sene iki senedir yol genişletmesi oldu, yeniden yol yapımı ve köyün içme suyu şebekeleri, şehir şebekesi gibi şebeke döşettik köy içine.
Evet. Evet.
Evet, yapılan hizmetten halk memnun olduğu için aday çıkmadı.
Karşınıza da aday çıkmadı.
Çıkmadı.
Köyümüzün eksik olan hizmetlerini yaptık diyoruz. Efendim köyümüzün altyapısı yapıldı mı?
Giderdik, evet. Altyapı olarak çok dağınık olduğundan altyapı yol ve su. Bizim köyde kanalizasyon işi yok. Köylü çok dağınık olduğu için.
Kanalizasyon için. Köyümüz kaç mahalleden ibaret efendim?
Köyümüz yüz küsür hane.
Kaç nüfus yaşıyor?
altmış, altmış beş hane kışlı yazlık alıyor. Yaylalık olduğu için altmış beş hanesi kışlı yazlık alıyor.
Evet.
Ve diğerleri yazlık.
Köyümüz yayla köyü aynı zamanda değil mi efendim?
Evet, yayla köyü.
Ee, buradan e, halkımıza da sesleniyoruz, diğer illerdeki halkımıza. Yani bu e, köyümüzü ziyarete gelebilirler. Değil mi efendim?
Gelebilirler, evet, evet.
Ee, nüfusumuz ne kadar efendim?
iki yüz küsür.
Efendim?
iki yüz küsür kışlı yazlık alan.
iki yüz kışlı yazlı kalan iki yüz.
Evet.
Yaz aylarında nüfusumuz ne kadar?
Yaz aylarında dört yüz beş yüze yakın oluyor.
dört yüz beş yüze yakın oluyor.
Evet.
Ee, köy konağı muhtarlık odası yapıldı mı? Var mı efendim?
Hayır, onlar yok.
Köy konağı ve muhtarlık odamız yok. Çocuk parkımız var mı?
Yok.
Çocuk parkımız da yok.
Yok. Köylü dağınık olduğu için köylü çok dağınık, onlar yok.
Evet muhtar. Ama olsun, bu köy konağı ve muhtarlık odasının biz her köyde yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü muhtarın misafiri geldiğinde ağırlayacak yeri yok değil mi efendim?
Onlar şu anda yok. Evet.
Ee, Birçok e, Türkiye'nin her e, ücra köşesini geziyoruz.
Onlar eksiğimiz var.
E, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak genelde birçok yüzde seksen köylerimizde köy konağı, muhtarlık odası yapılmış.
Evet.
E, mesela Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde hep köylülere e, çocuk parkları da yapılıyor. Şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köyde yaşayan çocuğun da aynı hakkı var. Çünkü biz de çocukluğumuzu köyde yaşadık. Biz de köylü çocuğuyuz. Biz de çocukluğumuzu yaşayamadık. Çocuk parkı yoktu ama iki bin on dört yılına girdik. Artık çocuklarımızın da bir oyun grubuna ihtiyacı var.
İhtiyaç var tabii.
Eğlenmeye ihtiyacı var. Onlar da çocukluğunu yaşamasını istiyoruz. Yani muhtarım bu sadece köyümüzün yol, su, elektrik ve e, şeyleri bitmiyor. Bu hizmetlerin de köylere yapılması lazım.
O hizmet devam ediyor.
Muhakkak.
Hizmet devam ediyor.
Evet. E, arazi yollarınızı açtırdınız mı efendim?
Açtırdık.
Açtırdınız.
Arazi yolları açık.
Evet, köyümüzün, köy halkımızın geçim kaynağı neye dayalı muhtarım?
Tarım, hayvancılık.
Tarım, hayvan. Tarımda ne üretiyor efendim köyümüz?
Tarımda yazın zepsecilik var.
Sebze.
Evet.
Suyumuz var o zaman. Tar- sulama suyumuz var.
Suyumuz var. Var.
Ee, cazibeli kendisi mi akıyor yoksa sondajla mı temin ediyor?
Kısmen e, ceylanla çektiğimiz yerler var. Kaynak suyumuz var bazı yerlerde.
Evet.
E, köy halkının e, ceylanla çektiğimiz yerler var tarım arazisine.
Biz bu mesela daha öncesinde de gelmiştir. yirmi yıllık muhtarsınız. Geçen e, iki bin on üç yılında biliyorsunuz e, uydudan okumalı ön ödemeli su sayacı takılması yeraltı sularına, sondajlara yazı gelmişti.
Evet.
Bunlar e, bir yıl ertelendi. E, biz bunun ertelenmesini değil, iptal edilmesini istiyoruz. E, gördüğüm kadarıyla sizde de elektrikle çekiliyor değil mi efendim pompalar?
Evet.
Artı elektrik ücretleri çok yüksek tarımda kullanılan.
Maliyet yüksek oluyor. Köylü vatandaş memnun değil ondan.
Evet, onun da biz e, tarımda kullanılan elektriğin e, çiftçilerimize yüzde elli indirimli verilmesini istiyoruz.
Evet.
E, geçen e, ad-, eski Adalet Bakanı Hatay Milletvekili Sadullah Ergin de röportajında elektrikle çekilen e, suların çiftçimizin kesinlikle kar etme şansının olmadığını belirtti röportajında. Biz de buna katılıyoruz zaten.
Elektrik pahalı geliyor.
Çok pahalı, e, üreticiye karşılığını alamıyor, zarar ediyor çiftçilerimiz.
Köylü vatandaş memnun değil bundan.
E, iki bin bu on dört yılı otuz Mart'ta yapılacak seçimlerde tekrar aday mısınız efendim?
Adayım.
Adaysınız. Karşınıza şimdi aday çıktı mı? Aday var mı?
Şu anda ben aday olmayacaktım. Köylü vatandaşlar toplandı pazar günü.
Evet.
İlla oturacaksın diye. Köylü vatandaş layık gördü.
Yine aday olmanızı istediler. Evet, biz de sizin gördüğümüz kadarıyla e, iyi bir insansınız.
Evet.
E, dört dönem yirmi yıl bu köye hizmet yapmışsınız.
Evet.
Yani muhtarlığın en zor zamanında muhtarlık yapmışsınız.
Evet.
E, şimdi muhtarlık biraz daha imkanlar itibariyle, çünkü özlük haklarında biraz iyileştirme yapıldı. Bu da bizim gazetemizin çok büyük fay-, e, fonksiyonu oldu. Her muhtarın röportajını ekledik. Muhtarlara verilen aylık ödenek hizmet için yeterli değil dedik. Doğru değil mi efendim? yirmi yıldır muhtarlık yapıyorsunuz.
Doğrudur. Evet.
Cumhuriyet tarihinde ilk olarak muhtarların maaşı yüzde yüz arttı. sekiz yüz yetmiş beş lira bu on beş Ocak'ta alacaksınız efendim.
Evet.
Ee, onun için sizin daha bir dönem biz de sizin destekliyoruz. Muhtar olmanızı istiyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Köye yapılması gereken ne hizmetler var efendim? Onu da duyuralım buradan.
Tarım arazisinde e, su olmayan yerlere sondajla tarım arazilerini sulamamız lazım. Artık köylü vatandaşın e, hizmet konusu gelir kaynağı çıkartmamız gerekiyor bazı yerlerden.
Evet.
Su, sulanmayan yerleri sulamak açısından köylü vatandaşın sulu tarıma geçmesi için
Evet. Sulu tarıma geçmesi lazım. Köylerden göçün önlenmesi için. Bu da geç.
hem göç önlenir hem de tarım arazisinde vatandaşımız daha farklı şeyler kazanması için bahçe kurulur.
Bu, bu da.
Sulandığı, susuz olan tarlalarımız sulandığı zaman bahçe kurar. Daha farklı gelir kaynağı olur.
Evet. E, başka bir şey eklemek ister misiniz efendim?
Hayır, şu andaki
E, röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak.
biz de size teşekkür ederiz ilginiz için.